Merhabalar, bu eğitimde size T frezenin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bunun için iki eksen komutlarından T-slot komutuna giriyorum. E, T-slot komutu e, T frezenin direkt kullanım komutu. Önce işleyeceğim alanı seçmek için Select Drive'a giriyorum. Select Drive'a basıp T frezenin çalışacağı noktanın başlangıç noktasını, yani şu köşeyi seçiyorum. Diyorum ki burada T freze seç-, e, çalışacak. Mouse'un sol tuşuyla seçip sağ tuşla onaylıyorum. İşleyeceğim yer burası diyorum. Buraya önceden bir e, çizgi oluşturmanız gerekmiyor. Direkt yüzeyden seçebiliyorsunuz. Dokunduğunuz yeri kabul ediyor. Bir T freze oluşturmak için Tool'a giriyorum. E, hemen direkt T frezeyi karşıma çıkarttı. İsim verebilirim. Mesela kırk T freze olsun. Çapı kırk T freze olsun. E, mesela dedim ki çapını kırk yapalım. Diyor ki bakın mesela şurada e, shoulder diameter, yani shoulder çapını soruyor. E, eğer bunu burada hatırlayamıyorsanız hemen şuradan göz gezdirebilirsiniz. Yani T frezenin e, arkasındaki e, çapı soruyor. Hemen onu altı olarak veya işte güncellemek istiyorsanız yedi olarak güncellediğinizde buradaki çapında değiştiğini görüyorum. Mesela altıda kalsın. Flute length, yani T frezenin kalınlığını soruyor. Bakın hemen burada da görebilirim, işaretlemiş. Mesela bunu da örnek veriyorum. E, genelde işte dörtlük, altılık, beşlik şeklinde gider. altı yapalım. Bakın altı dediğimde herhangi bir boşluğa bastığımda T frezenin yüksekliğinde değiştiğini göreceğiz. bir numaralı tarete takalım. Taret numarasını da yazalım. İlk dördüne bir yazıyorum. Ve kaydediyorum. Devir ilerlemelerini ayarladığımı varsayıyorum. Cut parametrelere geldim. Toleransım yüzde bir olsun. Bakın start point diyor. Nereden başlayacak? Şimdi buraya göre. Buraya göre düşündüğüm için sıfırdan başlayacak. Slot height, yani T frezenin çalışacağı alanın yüksekliği. Bakın burada da gösteriyor. Ee, şurası T frezenin çalışacağı nokta neresi diyor. Mesela burası da on milimetre. Genişlik, içe doğru derinlik ne kadar diyor. O da on milimetre olsun. İstersem stok bırakabiliyorum. Her tarafta yüzde on beş stok bırakalım. İşleme yönünü soruyor. Mixed olsun. Ee, sağından solundan sağından gitsin ve cut kontrollere geldim. Ee, kaba ve finish, roughing ve finish yapabilirim. Yani önce bir kaba geçeceğim, sonra ardından finish geçebilirim. Önce e, roughing only, sadece kaba yapabilirim. Finish only, sadece finish yapabilirim. Ben şu anda sadece kaba istiyorum.
E, roughing parametrelere geldiğimde step down down distance, yani aşağıya doğru paso miktarı kaç olsun? Tool fluid length takım çapının e, kalınlığının, özür dilerim, yüzde yirmi beşi kadar. Ben rakam girmek istiyorum. Mesela bir milimetre aşağı insin. Side step distance, yani içeriye doğru içeriye doğru ne kadar e, pasolarla gitmek istiyorsunuz? Onu da distance'ı kullanıp onu da bir, bir milimetre gitsin istiyorum. Eğer finish seçseydim, roughing ve finish, o zaman finish'i de dikkate alacaktı. Ama şu anda sadece kaba seçtiğim için sadece kabayı dikkate alacak. Bir de entry and exit'ta giriş ve çıkış menümüz. Ee, onları da şu anda dokunmuyorum. None'da kalsın hatta. Ve hesapla diyorum. Regenerate diyorum. Bana takım yolu oluşturdu. Bakın bir giriş yapıyor. T F'de şöyle göstereyim. Önce giriş yapıyor ve artarak azalarak e, artarak yana kayarak devam ediyor. Şöyle katı model üzerinden bakacak olursak e, hatta simülasyon yapalım. Malzememiz, istediğimiz bir malzemeyi atayabilirdik. Ben normal bir demir seçtim. Şimdi simülasyonda adım adım bir görelim. Bakın önce kenardan yanaştı. Birinci pasoyu almak için. Birinci pasoyu aldı ve şimdi ikinci paso için yana kaydı. İkinci pasoyu aldı ve devam etti. Sonra diğer pasoyu aldı ve devam etti şeklinde. Artık içeriye doğru e, tam turunu tamamlayana kadar e, devam ediyor. yüzde on beş bir temizlik bırakacak. Onu da son noktada yüzde on beş tabanda, yüzde on beş e, altta bırakacak. Frezerin kalınlığını da dikkate aldı ve tamamladı. Bu şekilde T frezenizi kullanabilirsiniz.